Merhabalar. Şimdi keyifli bir matematikçi fıkrası. Aslında yaşanmış bir olay söylentiye göre. Fıkramsı bir şey. Siz siz olun. Küçük bir uyarı. Bu hikayeyi size kendi yaşamış gibi anlatan bir matematikçi görürseniz tabii ki gülün, bozmayın. Muhtemelen altmış yaş üzeri bir profesördür. Matematik profesörüdür o. Yine de bilin ki bu hikaye meşhur bir hikaye, keyifli bir hikayedir. Şimdi bir gün bir matematikçi, profesör, şahıs, erkek bir birey ailecek yeni bir eve taşınıyorlar. Adamın eşi de ona yeni adresi bir kağıda yazıp veriyor. Adam da diyor ki ya bu kadar önemli bir şey unutmam tabii ki. Daha sonra işte yeni evinden okuluna gidiyor, üniversiteye gidiyor. Gün içinde bir arkadaşıyla konuşurken arkadaşı ona bir problem soruyor ayaküstü. Adam da o an böyle kafasında bir şeyler kurgulamaya çalışırken cebindeki kağıda bazı notlar alıyor. Kağıdı doldurduktan sonra o dalgınlıkla kağıdı çöpe atıyor haliyle. Üniversiteden çıkışta eve dönerken, yeni evine dönmeye çalışırken birden fark ediyor ki yeni evinin adresini hatırlamıyor. İşin kötüsü kağıt da yok. Kağıdı da atmış. Mecbur işte eski evinin olduğu mahalleye gidip belki işte bir şeylerle karşılaşır, bir tanıdık görür vesaire. Eski evinin önünden geçerken orada küçük bir kız çocuğu görüyor. Kıza soruyor ki ya buradaki oturan profesör ve ailesi nereye taşındı biliyor musun? Nerede oturuyorlar? Çocuk bakıyor. Tamam babacığım diyor. Annem de beni seni almam için göndermişti diyor. Adamın elinden tutup evine götürüyor. Hoş bir hikaye. Kendinize iyi bakın.